Galata'nın zirvesinden doğan tarih. İstanbul'un göğe yükselen taş silüeti. Galata Kulesi, bugün nostaljik İstanbul manzaralarının romantik bir simgesi gibi görünse de, geçmişi savaşlara, ticarete, gözetlemeye ve dramaya dayalıdır. Bu kule yalnızca bir yapı değil, çağlar boyunca değişen güçlerin, kültürlerin ve insan hikayelerinin ortak noktası olmuştur. Galata Kulesi'nin kökeni Bizans dönemine kadar uzanır. İlk olarak altıncı yüzyılda İmparator Justinianus döneminde burada bir fener kulesi olduğu düşünülür. Ancak günümüzde gördüğümüz yapı bin üç yüz kırk sekiz yılında Galata'da yerleşmiş olan Cenevizliler tarafından Christea Turris yani İsa'nın Kulesi adıyla inşa edilmiştir. Bu kule hem düşmanlara karşı bir gözetleme noktası hem de Akdeniz ticaret yollarını koruyan bir işaret kulesi işlevi görüyordu. Cenevizliler, surlarla çevrili Galata kolonisinin merkezine bu kuleyi dikerek güçlerini ilan etmiş oldular. Osmanlı'nın gözetim kulesi ve yangın nöbetçisi. bin dört yüz elli üçte İstanbul'un fethiyle birlikte Galata Kulesi Osmanlı hakimiyetine geçti. Fatih Sultan Mehmet, Galata bölgesini fethinden sonra özerk bırakmakla birlikte kuleyi askeri kontrol altına aldı. Artık kule, deniz trafiğini izlemek ve şehirdeki yangınları gözlemlemek gibi stratejik işlevler üstleniyordu. Ancak bu taş dev yapı zamanla pek çok afete tanıklık etti. bin beş yüz dokuzdaki Büyük İstanbul depreminde hasar gördü. bin yedi yüz doksan dört ve bin sekiz yüz otuz birde iki büyük yangın geçirdi. Özellikle bin yedi yüz doksan dört yangınında kulenin ahşap iç bölmeleri tamamen yok oldu. Her yangın kuleye yeni bir mimari katman daha ekledi. Bugün kulenin sivri külahı ve üst katı ikinci Mahmut dönemindeki restorasyonla eklenmiştir. Osmanlı döneminde kule aynı zamanda sürgün, gözaltı ve rasathane gibi farklı amaçlarla da kullanıldı. Tanzimat sonrası dönemde kuleye daha modern işlevler yüklendi ve şehrin kontrol merkezi haline geldi. Hezarfen Ahmet Çelebi, efsanevi uçuş. Galata Kulesi'ne dair en çok bilinen ve sevilen anlatı hiç şüphesiz Hezarfen Ahmet Çelebi'nin uçuş efsanesidir. on yedinci yüzyılda yaşayan Hezarfen, dönemin bilgelerinden biridir. Rivayete göre Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde anlatıldığı gibi Ahmet Çelebi, kuş kanatlarını andıran bir düzenek tasarlamış ve Galata Kulesi'nin tepesinden kendini boğaza doğru bırakmıştır. Rüzgarı ve aerodinamiği hesaba katarak Üsküdar'a kadar süzüldüğü söylenir. Olay o kadar etkileyici bulunmuştur ki dördüncü Murat önce kendisine bir kese altın vermiş, ardından bu adam devlete zarar verir diyerek onu Cezayir'e sürgün etmiştir. Bu anlatının ne kadarının gerçek olduğu tartışmalı olsa da Eyfel Kulesi'nden önce insanlığın uçma arzusunun bir simgesi olarak Galata Kulesi dünya tarihine kazınmıştır. Taşlar arasında zamanın katmanları, mimari evrimi.
Galata Kulesi'nin mimarisi çağlar boyunca hem değişmiş hem de dönüşmüştür. altmış altı nokta dokuz metre yüksekliği, dokuz katı ve üç nokta yedi metre kalınlığındaki duvarlarıyla bir savunma yapısı olarak inşa edilmiştir. Ceneviz taş ustalığı, Roma teknikleri ve Osmanlı detayları bu yapıda iç içe geçmiştir. Alt katları yıllarca depo olarak kullanılmış. Üst katlarsa yangın kulesi, rasathane ve haberleşme istasyonu işlevi görmüştür. yirminci yüzyılın ortalarına kadar kulenin üst katlarına sadece dar ve dik ahşap merdivenlerle çıkılabiliyordu. bin dokuz yüz altmış yedide büyük bir restorasyonla iç yapısı modernize edildi, asansör eklendi ve kule turizme açıldı. Bugün ziyaretçiler en üst katta İstanbul'un üç yüz altmış derecelik panoramasını seyrediyor. Galata ile Kız Kulesi'nin efsanevi aşkı. Galata Kulesi sadece taş ve mühendislik değil, aynı zamanda halk masallarının da merkezidir. Bunların en bilineni Galata Kulesi ile Kız Kulesi arasında geçen efsanevi aşktır. Rivayete göre Galata Kulesi Kız Kulesi'ne aşıktır. Ancak Boğaz ikisinin arasındadır. Ulaşması imkansızdır. Galata yıllarca onun için bekler, özlemini içinde saklar. Bir gün Hezarfen Ahmet Çelebi Galata Kulesi'nden uçarken Kız Kulesi'ne götürülmek üzere yazılmış bir aşk mektubu da beraberinde taşır. Mektup Kız Kulesi'ne ulaşır. Böylece Galata Kulesi'nin aşkı kabul görmüş olur. O günden sonra Galata Kulesi bir daha hiç kimseyi uçurmaz. Bu efsane İstanbul'un silüetinde yalnız gibi duran bu iki yapının aslında bir araya gelmiş iki sevgili olduğunu anlatır. Bugün Galata, taşta yaşayan hafıza. Bugün Galata Kulesi, İstanbul'un en çok ziyaret edilen anıtlarından biridir. iki bin yirmi yılında Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından restore edilerek müze işlevi artırılmıştır. Kulenin içinde katlara yayılmış olan hem Bizans hem de Osmanlı dönemine ait belgeler, maketler, dijital panolar ve panoramik görseller sunulmaktadır. Kule yalnızca geçmişi anlatmaz. Aynı zamanda her ziyaretçisinin belleğinde iz bırakır. Onu gören yalnızca bir taş yapıyı değil, tarih boyunca şehirle birlikte yaşlanmış bir canlıyı seyreder. Her katı farklı bir dönemi, her divarı başka bir sesi, her taş aralığı başka bir sırrı fısıldar. Galata Kulesi hala gözetliyor ama artık sadece şehri değil, geçmişi, bugünün ve hikaye anlatıcılarını da. Bu tarz videolar ilginizi çekiyorsa kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.